Şöyle başlayalım. X değişken ve n elemanıdır doğal sayılar olmak üzere. A0, A1, A2, AN'e kadar bunlar da reel sayıların elemanı. Px eşittir AN çarpı x üzeri n artı AN eksi 1 çarpı x üzeri n eksi 1 artı böyle gidiyor A0'a kadar. Tek tek açıyorsun. İfadesine gerçek katsayılı ve tek değişkenli polinom denilir. Buradan çok anlamanızı beklemiyorum. Bu biraz karışık bir ifade. Polinomlar ve fonksiyonlar birbirine çok benziyor. Bir iki tane fark var sadece. Şimdi ben size onun genel kurallarını söyleyeyim. Bize böyle bir ifade verdiğimizde buradaki her bir ifadeye polinomun terimleri diyoruz. Yani bunlar her biri ayrı ayrı bir terim oluyor. Polinomdaki AN sayısına terimin katsayısı deniyor. Yani şuradaki eksi 3, bunun başındaki gizli 1 ve eksi 4'ün kendisi, bunlar birer katsayı oluyor. Polinomdaki derecesi en büyük olan ifadenin başında bulunan katsayı polinomun baş katsayısı oluyor. Derecesi en büyük olan terimin başında bulunan katsayıya polinomun baş katsayısı diyoruz. Mesela bu örnek için baktığınızda buradaki derecesi en büyük ifade şu. Üstündeki derece 4. Bunun başındaki sayı bizim baş katsayımız oluyor. O yüzden baş katsayımız eksi 3 mesela. Ondan sonra bunlar zaten bunların derece olduğunu üslü sayılardan biliyoruz. Yani 4'ün, 2'nin, bunların x'in dereceleri olduğunu biliyoruz. Ve bu der px ile gösteriliyor. A sıfırlı ifade, yani buradaki sabit sayı, önünde herhangi bir değişken olmayan sayıya da sabit terim diyoruz. Şimdi bir ifadenin polinom olması için üstündeki sayının doğal sayı olması lazım. X'in üstündeki sayının doğal sayı olması lazım. Mesela x üzeri eksi 2 bir polinom belirtmez. Şöyle mesela 3x kare artı 2 diyelim. Bu bir polinom belirtmez. Neden? Çünkü x'in üzerindeki katsayı negatif bir sayı ve negatif sayı doğal sayıya girmediği için de bu bir polinom belirtmiyor. Şimdi bütün bunlara bakaraktan devam edelim.
Diyor ki aşağıda verilen ifadelerden hangileri polinomdur? Ne dedik? Bir polinom olması için x'in katsayısının doğal sayı olması gerekiyor. X üzeri 6 eksi 2. Zaten şurası sabit. O beni ilgilendirmiyor. Ben x'e bakacağım. X'in üzerindeki sayı ne? 6. 6 bir doğal sayı mı? Evet. Doğal sayılar ne yapıyor? Sıfırdan başlıyor. 1, 2 artı sonsuza kadar devam ediyor. O yüzden bu sağlıyor. Bu bir polinom. Buna bakıyorum. 1 bölü x kare. Şimdi 1 bölü x kare ne demek? Eğer bir şeyi bölü şeklinde yazıyorsam bir üslü ifadeyi, bu aslında üstünün eksi olduğunu gösteriyor bana. Üstü eksiymiş ki bunu bölü şeklinde yazmışım. Yani aslında bu ifade şöyleymiş. X üzeri eksi 2 eksi 2'ymiş. Ben o x üzeri eksi 2'yi 1 bölü x kare olarak yazmışım. Yani eğer biraz üslü ifade biliyorsak, buradaki kuralları biliyorsak bunu biliyor olmanız gerekiyor. Bir üslü ifadeyi bölülü şekilde yazıyorsak üstündeki ifade eksidir demektir. Yani bu ifadenin aslı x üzeri eksi 2 eksi 2 oluyor. Eksi 2 bir doğal sayı olmadığı için bu bir polinom belirtmiyor. Buna bakalım. 2 kök 3x eksi 1. Eğer burada x kökün içinde olsaydı bir polinom belirtmezdi. Fakat kökün içinde olmadığı için, dışarıda olduğu için buradaki x üzerindeki sayı kaç? Gizli 1 var. O da bir doğal sayı olduğu için bu da bir polinom belirtiyor. Devam edelim. Px eşittir 6x küp eksi 2x üzeri 4 artı x eksi 1. Polinomun derecesi, sabit terimi ve baş katsayısının toplamı demiş. Şimdi polinomun derecesi neydi? X'in üzerindeki en büyük sayı kaçsa derece oydu. Bakıyorum x küp var, x üzeri 4 var ve x üzeri 1 var burada. Tabii ki en büyük olan kaç? Buradaki x üzeri 4. O zaman derece 4 oluyor. Sabit terimi önünde herhangi bir, yanında herhangi bir değişken olmayan sayıydı biliyorsunuz. Yani x'li veya başka bir harf fark etmez. Önünde herhangi bir harf olmayan, tek başına olan. O da ne var? Eksi 1 var. Bakın bunu önündeki işaretle alıyorum. Yani sadece 1 olarak almıyorum. Eksi 1 olarak alıyorum. İfadeleri yani terimleri alırken önündeki işaretiyle alıyoruz. O zaman sabit terim kaç oluyor? Eksi 1 oluyor.
Baş katsayı demiş. Baş katsayı dediğimiz şey en büyük dereceli terimin başındaki katsayı. En büyük dereceli terimi bulmuştuk zaten. X üzeri 4'tü. Bunun başında ne var? Eksi 2 var. Yine onu da önündeki ifadeyle, önündeki işaretle alıyorum. O zaman baş katsayımız da eksi 2 oluyor. Bana neyi sormuş? Üçünün toplamını sormuş. 4 eksi 1 eksi 2'den 4 eksi 1'den 3 eksi 2'den 1 kalıyor. Üçünün toplamı bize 1'i veriyor. Devam edelim. Px eşittir 5x küp eksi x kare artı 3x eksi 1. Polinomunun baş katsayısı a, derecesi b ve sabit terimi c olmak üzere a artı b artı c'yi sormuş. Yani az öncekiyle aynı soru. Bu defa sadece bunları harflendirmiş oluyor. Yine baş katsayıyı bulmak için en büyük dereceyi bulmamız lazım. Küp var, kare var, 1 var. Tabii ki de küp. O zaman bunun baş katsayısı kaç olacak? 5. Yani a eşittir 5. Derecesi ne demiştik? Zaten en büyük derece. O da şurada küp. O zaman derece yani b eşittir 3. Sabit terim önünde herhangi bir x olmayan yanında. O da şurada eksi 1. C de eksi 1. Yine üçünün toplamını istiyor benden. 5 artı 3 eksi 1. 5 artı 3 8. Eksi 1'den 7 buluyoruz. Devam edelim. Şurada Px eşittir A0 biçimindeki polinoma sabit polinom denir. Eğer fonksiyonlardan hatırlıyorsanız sabit fonksiyon ne demekti? Herhangi bir değişkeni bir x'li ifadesi olmayan fonksiyon demekti. Aynı şekilde sabit polinomda da herhangi x'li bir ifade olmuyor. Yani eğer bize bir polinom verip işte bu sabit bir polinomdur diyorsa oradaki x'li ifadeleri yok etmemiz gerekiyor. Bu fonksiyonlarda da böyleydi. Polinomlarda da aynı bu şekilde işliyor. Sıfır polinomu aynen sıfır fonksiyon gibi. Px eşittir sıfır biçimindeki polinom. Yani bunu da direkt sıfıra eşitlemeniz gerekiyor. Eğer size sıfır polinom diyorsa oradaki px'in eşitliğin diğer tarafında sadece sıfır olmalı. Başka bir şey varsa onu sıfırlayacak şeyleri bulmamız gerekiyor. Şimdi örnekte daha iyi anlayacaksınız.
Px eşittir x üzeri 10 bölü m artı x üzeri 2 eksi m artı 6x ifadesi polinom olduğuna göre m'nin alacağı değerler toplamı demiş. Şimdi ben ne dedim bir önceki sayfada? Dedik ki bir ifadenin polinom olması için x'in üzerindeki sayıların doğal sayı olması lazım. Yani 0, 1, 2, 3, 4, 5 sonsuza kadar devam ediyor. O zaman burada ve şuradaki ifadenin bir doğal sayı olması lazım. Şimdi bunu sağlayan sayılar hangileri, bunu bulacağız. Şimdi öncelikle 10 bölü m'nin doğal sayı olması lazım. Yani demek ki buranın tam bölünen bir şey olması lazım. Kesirli kalmayacak. 10 kaça bölünür? 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 5'e bölünür ve kendisine yani 10'a bölünür. 1'e bölersem 10 olur üstü. 2'ye bölersem 5 olur. 5'e bölersem 2 ve 10'a bölersem 1 olur. Burası için bunların hepsi sağlıyor. Fakat şimdi m'ler aynı m olduğu için buraya koyduğumda da aynı şeyi bulmuş olmam lazım. Yani burayı da bir doğal sayı yapmış olması lazım. O zaman 2 eksi m'nin de bir doğal sayı olması lazım. Doğal sayı olması için ne yapacağım? Burayı negatif bulmamam gerekiyor. O zaman büyüktür 0 olacak burası. M'yi karşıya gönderdiğimde 2 büyüktür m buluyorum. Şimdi ben m için bir bu değerleri buldum. Bir de şöyle bir ifade buldum. 2'den küçük olacak ve şunlar arasında bir şey olacak. Bunu burada sağlayan tek sayımız kaç? 1. Yani buraya 1 koyarsam 2 eksi 1'den 1 olur. Sağlar doğal bir sayıdır. Şuraya da 1 koyduğumda 10 bölü 1'den 10 olur. O da doğal bir sayıdır. O zaman m'nin alabileceği tek değer 1 oluyor. Normalde sadece 10 bölü m ifadesi olsaydı şu 4'ünü de alabiliyordu. Fakat şurası da olduğu için orayı da hesaba katmamız gerekiyor. Eğer ben buraya 5 koyarsam 2 eksi 5'ten buranın üstü eksi 3 olur. Ve eksi 3 bir doğal sayı olduğu için bu ifade polinom olmaz. Ama bana bir polinom olduğunu söylediği için ikisini de sağlamış olması gerekiyor. Devam edelim. Px eşittir m artı 2x küp eksi 2x üzeri n eksi 2 artı 2 ifadesi ikinci dereceden bir polinom olduğuna göre m çarpı n demiş. Şimdi polinom derecesinin ismiyle okunuyor. Yani kaçıncı derece ise Onu söylüyoruz. İşte ikinci derece, üçüncü derece, dördüncü derece. Bu derece dediğimiz şey neydi? Söylemiştik. X'in üzerindeki sayı. Eğer polinom ikinci derecedense demek ki bu ifadedeki x'in üzerindeki en büyük sayı 2. Çünkü ne dedik? En büyük sayı polinomun derecesi oluyordu. Burada da ikinci derece diyor. Demek ki burada x'in üzerindeki en büyük sayının 2 olması gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Burada bir tane x küplü ifade var. Siz de biliyorsunuz ki matematikte istemediğimiz bir şeyin katsayısını sıfırlayıp ondan kurtuluyoruz. Yani eğer sıfırla çarpılırsa o da sıfırlanıp gider. O zaman bu x küplü ifadeden kurtulmak için m artı 2'yi sıfırlayacağım ki sıfırla x küp çarpılıp burası gitsin. O zaman yazıyorum. M artı 2 eşittir 0 olması için 2'yi karşıya gönderdiğimde m'nin eksi 2 olması lazım. M'yi buldum. Burası gitti. Şimdi geriye elimde bu ifade kaldı. Bana ikinci derece diyor. Demek ki artık x'in üzerindeki sayının 2 olması lazım. Yani n eksi 2'yi 2'ye eşitleyeceğim. N eksi 2 eşittir 2'den. Yine şu 2'yi karşıya gönderdiğimde n eşittir 2 artı 2'den 4 oluyor. Yani m'yi eksi 2, n'yi de 4 buldum. Bana ikisinin çarpımını sormuş. 4 çarpı eksi 2'den eksi 8 buluyoruz. Devam edelim. Px eşittir m eksi 1 x kare artı n eksi 2 x ifadesi sıfır polinomu olduğuna göre m artı n toplamı. Hemen başlamadan önceki notta ne demiştim? Sıfır polinom diyorsa px'in karşısındaki eşitliğin tamamının sıfır olması lazım. O zaman buradaki gördüğüm bütün ifadeleri sıfıra eşitleyeceğim. X karenin katsayısını sıfırlamak için m eksi 1 eşittir 0 diyoruz. Eksi 1'i karşıya gönderdiğimde artı olarak gelecek. M eşittir 1 bulmalıyım. Buraya 1 koyduğumda 1 eksi 1'den 0 olacak. 0 çarpı x kareden burası gitmiş olacak. Aynı şekilde bu x'ten de kurtulmam lazım. Çünkü tamamının 0 olması gerekiyor. O zaman n eksi 2'yi de 0'a eşitliyorum. Eksi 2'yi karşıya gönderdiğimde artı olarak geliyor. N eşittir 2 bulmuş oluyorum. 2 eksi 2'den burası da 0 olacak. Şuradan da kurtulmuş oluyorum. Bana ikisinin toplamını sormuş. 1 artı 2'den cevabım 3.
Devam edelim. A eksi 1 x kare eksi b x kare artı 3x artı bx artı a artı b ifadesi sabit polinom olduğuna göre a artı b'nin toplamı kaçtır diyor. Şimdi ne dedik sabit polinom için? Nasıl ki sabit fonksiyonda bir değişken bulunmuyorsa sabit polinomda da öyle olması gerekiyor. Yani herhangi bir değişken, harf, x'li ifade olmaması lazım. O zaman benim buradaki bütün x'li ifadelerden kurtulmuş olmam lazım. Şimdi şöyle şuradan başlayalım. Öncelikle şurası açık olduğu için, daha net görünür olduğu için buradan başlayacağım. Bakın burada artı 3x var. Burada bx var. Benim ikisinden de kurtulmam lazım. İkisinin de derecesi eşit olduğu için o ikisini aldım. Yani bu da x üzeri 1, bu da x üzeri 1. Biliyorsunuz yani x kareden x'i çıkaramam ya da x küpten x kareyi çıkaramam. Eğer toplama ya da çıkarma yapacaksam x'lerin derecelerinin aynı olması gerekiyor. Hani elma ile elma, armutla armut gibi düşünün. Yani x kare ve x birbirine eşit değil. Bu elma, bu armut. Biri kare, biri tek başına. O yüzden ikisinin de üstünde 1 olduğu için bu ikisini aldım. İkisini toplayıp çıkarabiliyorum. Şimdi burada 3 tane x varsa bu 3x'i sıfırlayacak bir şey lazım bana. Çünkü x'li ifadelerden kurtulmaya çalışıyorum. O zaman burada da eksi 3x olması lazım. Buranın eksi 3x olması için b'ye ne vermem lazım? Eksi 3 vermem gerekiyor. Buradan bir kere b'nin eksi 3 olduğunu buldum. Bu burada dursun. Şuradan kurtulduk. Burası gittiğinde şimdi ben b'ye eksi 3 verdiğimde bu b de bununla aynı. İfadeyi tekrar yazalım bakın. Qx eşittir a eksi 1 x kare. B yerine eksi 3 koyduğumda önündeki eksi ve bu eksi birbirine artı yapacak. Yani burası artı 3x kare olacak. Artı a artı b kaldı. Şimdi tekrardan bakalım. Bu x kareli ifadelerden de kurtulmam lazım. Burada artı 3x kare var. Demek ki burada da eksi 3x kare olacak ki yine bunlar birbirini götürsün. Sadece sabitler kalsın elimde. O zaman şuradaki x karenin katsayısı eksi 3 olmalı. A eksi 1'i eksi 3'e Eşitlersem eksi 1'i karşıya attığımda artı olarak gidecek. A eşittir eksi 3 artı 1'den eksi 2 kalacak. A'yı da B'yi de buldum. Artık şunlar da gitmiş oldu. Sadece A artı B kaldı elimde. Tekrardan yazarsak Qx eşittir A'yı eksi 2 bulmuştum. B'yi de eksi 3 bulmuştum. Eksi 2 eksi 3'ten eksi 5 oluyor. Yani Qx polinomu eşittir eksi 5 oluyor. Bu bir sabit polinom oluyor. Bakın x yerine ne koyarsam koyayım. Burada sabit bir sayı olduğu için benim polinomumun değeri hiçbir zaman değişmeyecek. Sürekli sabit kalacak. Zaten sabitteki mantık da buydu. Devam edelim. İki polinomun eşitliği demiş. Şimdi iki polinomun eşit olması için şuradaki nota bakalım. Px ve Qx polinomları eşit diyorsa iki polinomun bütün dereceleri, bütün dereceli terimlerin katsayıları, yani kısacası her şeyi eşit olmalı. O zaman bana burada Px eşittir 2m eksi 4 x küp artı x kare eksi 1, Qx eşittir n artı 2 x kare eksi k. Px'in ve Qx'in eşit olduğunu söylüyor. M, N, K'nin toplamını sormuş. Az önce notta ne dedik? Eğer iki polinom eşitse buradaki bütün ifadeler, bütün terimler, bütün terimlerin dereceleri ve bunların katsayıları eşit olmalı. Şimdi ben yukarıya bakıyorum. Bir tane x küplü ifade var. Fakat aşağıya baktığımda herhangi x küplü bir ifade göremiyorum. O zaman ne yapacağım? Yukarıdaki x küplü ifadeden kurtulacağım. Çünkü bana bu ikisinin eşit polinom olduğunu söylüyordu. Burada x küp yoksa burada da olmamalı. O zaman x küpten kurtulmak için onun katsayısını sıfırlıyorum. Yani 2m eksi 4 eşittir 0 diyoruz. Buradan 4'ü karşıya attığımda artı olarak gidecek. 2m eşittir 4 bulacağım. M'i yalnız bırakmak için her tarafı 2'ye bölersem m eşittir 4 bölü 2'den 2'yi bulurum. Bunu buldum. Şimdi şundan kurtulduk. Bu gitti. Gelelim x karelere. Burada da x kare var. Burada da x kare var. Tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Demek ki bunların da katsayılarını eşitlemem lazım.
Şimdi buradaki x'in önünde biliyorsunuz gizli görünmeyen bir 1 var. O zaman buradaki x'in önündeki ifade de 1 olmalı. Yani buradan da n artı 2'nin 1'e eşit olduğunu öğreniyorum. O zaman n'yi yalnız bırakmak için 2'yi karşı tarafa gönderdiğimde n eşittir 1 eksi 2'den ne olacak? Eksi 1 olacak. N'yi de buldum. Tamam. Gelelim sabit kısmına. Buranın sabiti eksi 1. O zaman buranın sabiti de eksi 1 olacak. Zaten önünde eksisi var. O zaman K'ya da direkt 1 verebiliriz. Yani buradan direkt 1 olduğunu anlıyorum. Ne yaptım? İki polinomu katsayı, derece, sabit olarak birbirine eşitledim. Neyi sormuştu? Üçünün toplamını sormuştu. Hemen toplayalım şurada. M'yi 2 bulmuştum. N'yi eksi 1 bulmuştum. K'yi de artı 1 bulmuştum. 2 eksi 1'den 1, 1 artı 1'den tekrardan 2 oluyor cevap. Devam edelim. Yine bize iki tane polinom vermiş. Px ve Qx olmak üzere. İkisinin eşit olduğunu söylüyor. Buna göre A artı B bölü C artı D işlemini sormuş. Bunun böyle uzun uzadıya olması hiç gözünüzü korkutmasın. Az önceki soruda yaptığım gibi tekrardan bunları birbirine eşitleyeceğim. Eşitleyelim. Şimdi burada x üzeri 4 var. Burada da x üzeri 4 var. Tamam. Demek ki sıfırlayacak bir şey yok. Sadece katsayılarını eşitleyeceğim. Bunun katsayısı 4 ise buranın da 4 olması lazım. Buradan a eksi 2 eşittir 4. Eksi 2'yi karşıya atarım. Artı olarak gider. A eşittir 4 artı 2'den 6. A'yı buldum. Buraya bakalım. X kareli ifade var. X kareli ifade var. Tamam, çok iyi. Demek ki ne olması lazım? Buranın burayla eşit olması lazım. O zaman bunun baş katsayısı 3 ise, yani katsayısı pardon. Bunun da katsayısı 3 olacak. O zaman 3b eksi 6'yı da 3'e eşitliyorum. 3b eksi 6 eşittir 3. 6'yı karşıya gönderdiğimde artı olarak gider. 3b eşittir 9'dan her tarafı 3'e bölersek b eşittir 3 bulurum.
Şimdi bu gitti. Şunları hallettik. Üstünü çiziyorum. Şimdi ben A'yı az önce ne bulmuştum? 6 bulmuştum. Yani şurası ne oldu? 6x oldu. Burada 6x artı cx artı d kaldı. Eksi 5. Burada da sadece eksi 8 var. Şimdi bakın bu ifadede sadece x'li bir şey yok. O zaman bu ifadedeki bu x'leri de yok etmem gerekiyor. A'yı 6 bulduğum için buraya 6 koyduğumda şurası 6x artı cx olarak kaldı. O zaman şunların üstleri eşit olduğu için, ikisi de birinci dereceden olduğu için bunlarla işlem yapabiliyorum. Yani bunların birbirini yok etmesi lazım. O zaman burası 6x ise şurası da eksi 6x olacak ki birbirine sıfırlasın. Oradan da neyi buluyorum? C'nin eksi 6 olduğunu buluyorum. Bu da burada dursun. En son elimde ne kalıyor? Dediğim gibi şurada eksi 8 kalmıştı zaten. Burada da d eksi 5 kaldı. O zaman d eksi 5'in de eksi 8'e eşit olması lazım. Buradan eksi 5'i karşıya gönderdiğimde artı olarak gidecek. D eşittir eksi 8 artı 5'ten eksi 3 kalacak elimde. Şimdi hepsini tek tek aşama aşama eşitleyerek hepsini bulduk. Ne yapacağım? Benden ne istiyor? A artı B. A'yı 6 bulmuştum. Hemen şu köşeye yazalım bulduklarımızı. 6 artı B diyor. B'yi 3 bulduk. Artı 3 bölü C artı D. C'yi eksi 6 bulduk. D'yi de eksi 3 bulduk. Buradan 6 artı 3'ten 9. Eksi 6 eksi 3'ten eksi 9 oluyor. 9 bölü eksi 9'dan da cevabım eksi 1 olacak.